Evet arkadaşlar, oyuna başladığımızda böyle bir yerde başlıyoruz. Arkadaşlar burada yardım menüsü var. Tüm bilgiler yazıyor. Buradaki tüm bilgiler burada yazıyor ama ben tek tek göstereceğim gene size. İlk başta arkadaşlar burada ejderha etkinliği var. Her gün saat on dokuz sıfır sıfırda yapılıyor. Ee, ejderhaya en çok hasar veren ilk üç kişiye ödüller var. En çok hasar veren birinci kişiye M V I P kiti var arkadaşlar. İkinci kişiye V I P Plus, üçüncüye de V I P veriliyor arkadaşlar. Yani her gün akşam burada ejderha etkinliği oluyor saat on dokuzda, görüyorsunuz zaten. İkinci olarak arkadaşlar burada bilgi menüsü var. Buradan blok levellerini falan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Sunucu komutları var arkadaşlar. Ada komutları falan, genel komutlar var. Market, rütbe, kit, blok bilgi, V I P, edit market falan var. Onlara geleceğim arkadaşlar. Üçüncü olarak arkadaşlar, e, V I P bilgi var. Burada V I P rütbesi ne kadar falan onunla ilgili yirmi T L bir aylık mesela. Dördüncü olarak arkadaşlar ışınlanma bölgeleri var. Va-, e, slash warp yazarak girebiliyorsunuz buraya. Sunucu kitleri var burada. Oyuncu kitleri ve V I P kitleri. İşte burada V I P alırsanız burada V I P kitini kullanabiliyorsunuz. Oyuncu kiti olarak da burada emekli rütbesi falan var. Efsanevi, altın rütbe falan işte arkadaşlar. Blok bilgi var arkadaşlar. Blok bilgide arkadaşlar blokların levellerine bakabilirsiniz. Arkadaşlar burası da işte kasa bölgesi var. Kasa yaz-, var kasa yazarak da gelebilirsiniz. Burada işte kasaların, e, nadirlikleri var. Günlük kasa nadir değil ama bunlar ünvan kasası falan çok nadir. Sunucunun lobisi de güzel yani, baksanıza ben sevdim. Arkadaşlar gelelim bu kısma. Burada da Discord sunucuları var işte. Buraya sağ tıklayarak chatte geliyor. Buraya tıklayabilirsiniz diyor. Ona tıklayarak Discord sunucularına gidebilirsiniz. Ünvan sistemi var arkadaşlar. Dediğim gibi yani burada ünvan kasadan çıkardığınız ünvanlarla ünvanları burada etkinleştiriyorsunuz. Vakit nakittir sistemi var arkadaşlar. Bu, bu sistem beş yüz milyon yatırıyorsunuz ya. Yarım saat A F K bırakıyorsunuz. beş yüz yirmi milyon olarak geri geliyor size. iki katrilyon para yatırırsanız iki buçuk olarak geri dönüyor. Yani bu A F K bıraktığınız süreye bağlı. Oynayarak kazanmak istemiyorsanız A F K bırakarak da paranızı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Banka sistemi var arkadaşlar. İşte banka sistemi var arkadaşlar. İşte fazla paranız varsa gitmesini falan istemiyorsanız ya da böyle görünmesini istemiyorsanız bankaya koyarak sonradan da çekebilirsiniz. Arkadaşlar burada da Edit Coin marketi var işte. Burada arkadaşlar Edit Coin'le kazmalar, spawnerlar falan alıyorsunuz. Bu Edit Coin'i nasıl kazanacağım dersiniz arkadaşlar. Warp Edit yazarak buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan işte Edit Coin kasıyorsunuz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yirmi sekiz yosunlu kırık taşa işte iki yüz elli altı edit coin veriyor. Bu edit coin'e de işte edit yazınca bu kazandığınız paralarla gösterdiğim gibi anahtarlar falan alıyorsunuz. Spawner kasası, günlük günlük kasa anahtarı falan alıyorsunuz. Arkadaşlar burada da köylü takas sistemi var işte burada sünger spawner'ına prismarin spawner'ı falan alabiliyorsunuz. Buraya da warp yazıp buradan da köylü takas bölgesi yazınca buraya geliyorsunuz. Ee, sunucu güzel işte, açıklama kısmında I P sürümü falan var. Gelirseniz sunucuyu desteklemiş olursunuz. Ayrıyetten arkadaşlar sunucuda bir de M X Skyblock var. Oraya da girebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.